Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının on birinci sınıf soru bankasında soru çözümlerini yapıyorduk ve şimdi sırada ters trigonometrik fonksiyonlar var. Bakıyorum sayfa e, pardon on dokuzuncu testte sayfa neredeyiz? elli, sayfa elli ikideyiz ve burada bir testimiz var. Bu bir testi de çözdükten sonrasında e, fen lisesi müfredatları için olan bir kısım var. Hemen onu çözeceğim. Ardından da genel tekrar testlerimize başlayacağız. Orijinalin mavi testlerini çözeceğiz. Orada <laughs> emin olun çok eğleneceğiz. Bir soruya böyle iki üç dakika uğraştığımız olacak. otuz saniyede çözümlerimiz de olacak. Çok çok güzel bir şekilde o soruları çözüp orijinalin ve e, trigonometrinin tam güzel bir tekrarını yapacağız. Ben çok heyecanlıyım. O yüzden hemen bu videoya geçip diğer videoları çekmek istiyorum. Şimdi o zaman birinci soruyla başlayalım. Gençler burada sana sinüsün bir bölü iki olmasını istiyor. Sinüs neredeyken bir bölü iki olur? otuz derecedeyken. Yani pi bölü altı radyandayken. Peki sana eksi kök üç bölü iki olmasını istiyorum diyor. Şimdi neyi biliyorum? Sinüs birinci ve dördüncü bölgede tanımlıydı arklar. Peki o zaman burada dördüncü bölgede olması lazım. Kök üç bölü iki altmış derecedeydi. Yani dördüncü bölgedeki altmış. Yani şurada bir altmış derece olması lazım. Gençler o zaman burası eksi pi bölü üç olması gerekiyor. Artı eksi pi bölü üç diyor. Şimdi burayı iki ile genişletirsem ne olacak? Pi bölü altı eksi iki pi bölü altı, o da eksi pi bölü altı yapıyor. Adana doğru cevap. Gençler kosinüs nerede tanımlıydı? Birinci ve ikinci bölgede tanımlıydı. Eki, e, eksisi ikinci bölgede olacak. Kök iki bölü iki diyor. Yani ikinci bölgedeki kırk beş dereceyi istiyor. O da yüz otuz beş derece. O da ne olur hatta? üç pi bölü dört oluyor. Peki arc cos bir bölü iki. Kosinüs ne zaman bir bölü iki oluyor? altmış derecedeyken. Yani bu da pi bölü üç olacak. O zaman üç pi bölü dört artı pi bölü üç diyor bana. Peki burayı o zaman üç ile genişletip burayı dört ile genişletirsem dokuz, dört daha ne oldu? on üç pi bölü on iki oldu. Denizli doğru cevap. Şimdi gençler arc sin bir bölü iki diyor. Sinüs ne zaman bir bölü iki oluyordu? otuz derecedeyken. Peki o zaman sana neyi soruyormuş? Cos otuzu soruyor. Kosinüs ne zaman otuz, yani cos otuz ne zaman oluyor? Arc değil sonuçta. Cos otuzu sormuş oluyor. Cos otuzda kök üç bölü iki oluyor. Denizli doğru cevap. Arc sin üç bölü beş ve arc cos üç bölü beşi soruyor bana. Gençler direkt şuraya alfa desem, şuraya da beta desem ve şu şekilde bir üçgen çizsem. Şuraya alfa desem ve ne diyor sana? Sinüs, şimdi şöyle düşünün daha doğrusu, ee, birazcık açayım daha rahat görmeniz için. Arc sin üç bölü beş eşittir alfa ise eğer sinüs alfa eşittir üç bölü beş olacak. Aynı zamanda kosinüs beta da üç bölü beş olacakmış. Aynı benzer mantık. He, Alfa. O zaman üç desem beş desem burası dört olacak. Güzel. Hadi bir de beta'yı çizelim. Beta'yı da şuradan çizmek istiyorum. Bakın kosinüs beta diyor. Komşu üç, hipotenüs beş, dört. Gençler bakın fark ettiyseniz aynısı. Ha, o zaman ben şöyle desem, buraya beta desem burası da sağlıyor. O zaman alfa ile beta'nın toplamı ne oluyor? doksan derece, yani pi bölü iki oluyormuş. Şimdi sana şuraya a diyelim diyor. Tanjant a diyor. bir diyor. Tanjant a ne zaman bir? Gençler tanjant a ya kırk beş derecedeyken bir ya da iki yüz yirmi beş derecedeyken bir olacak. Peki o zaman sana diyor ki arc tan x eksi dört bölü beş dediğin ifade a olacak diyorsun. O zaman tanjant a eşittir x eksi dört bölü beş olması gerekiyor. Gençler tanjant a neydi? birdi. Yani hiç mi hiç bunun kırk beş derece mi olması lazım? İşte iki yüz yirmi beş derece mi olması lazım? Olayına girmeden a'nın ne yapıyorsun? X eksi dört bölü beş dediğin ifade hocam bir olacakmış. Attım bunu buraya. X eksi dört dediğim beş olacakmış. O zaman x buradan dokuz oluyormuş. Bu fonksiyonun ters fonksiyonu nedir diye bana sormuş. Çok güzel. Diyorum ki gençler y eşittir sinüs x eksi üç artı bir. At bunu karşıya. Y eksi bir eşittir sinüs x eksi üç. Çok güzel. Şimdi burada ben artık x'i yalnız bırakmak için sinden kurtulmam lazım. Nasıl kurtulurum? Ters fonksiyonunu alırım. He, o zaman sinüsün ters fonksiyonunu alırsam ne olacak? Arc sin y eksi bir eşittir x eksi üç oldu. He, artık attım onu da buraya. Arc sin y eksi bir artı üç eşittir x olmuş. Peki artık x'in yalnız kaldı mı? Kaldı. X dediğin şeye artık f eksi bir x diyorsun. Y dediğin ifadeye de artık e, x diyeceksin. Arc sin x eksi bir artı üç oldu. Şıklara baktım. Adana doğru cevap. Fx fonksiyonunun ters fonksiyonunu soruyor bana yine. Çok güzel. Y eşittir neymiş? Arc cos x eksi bir bölü dört. Amacım nedir? X'i yalnız bırakmaktır. Peki şu an x yalnız bırakabilmem için önce şu arc cos'tan kurtulmam lazım. Her tarafın cos'unu alıyorum. O zaman kosinüs y, yani ters fonksiyonunu alıyorum. Bu şöyle düşünebilirsiniz gençler. Cos'un tersinin bir daha tersini almak istiyorum. Tersin tersi kendisi olacağı için cos y almış oluyorum aslında. Cos y eşittir ne oldu? X eksi bir bölü dört olmuş oldu. E dördü buraya atıyorum. dört cos y eşittir x eksi bir oluyor. E at eksi biri de karşıya. dört cos y artı bir eşittir x oluyor. X yalnız kaldıysa x gördüğüm yere f eksi bir x diyorum ve y gördüğüm yere de x diyorum. dört cos x artı bir oldu. Şıklara bakıyorum.
E, Ceyhan doğru cevap. Şimdi gençler ben diyorum ki şuradaki arc cos beş bölü on üçe a diyelim. Yazalım hatta arc cos beş bölü on üç eşittir a olsun. Sonra bana neyi soruyormuş aslında? Sinüs pi bölü iki eksi a'yı soruyor. Bu arada gençler beş bölü on üç pozitif bir değer, pozitif bir değerse burası birinci bölgedir. Yani a dediğin açı dar açıdır. Pi'den yani pardon pi bölü ikiden dar açıyı çıkarırsam birinci bölgeye düşüyorum. Demek ki içerisi birinci bölge. Pi bölü ikide isim değiştiriyor muyum? Değiştiriyorum. O zaman kosinüs a oldum ve birinci bölge olduğum için pozitif oldum. Cos a'yı bana soruyormuş aslında. E gençler hadi şununla şunu yer değiştirin. Ne olacak? Kosinüs a eşittir beş bölü on üç oluyor. E Ceyhan doğru cevapmış. Şimdi bana f eksi bir eksi bir bölü ikiyi soruyor. E gençler bunun tersi nedir? F eksi bir x fonksiyonu dediğim fonksiyon arc cos x olacak. Daha doğrusu arc cos y olsun. Tamam mı? E, eksi bir bölü ikiyi artık yazmam lazımmış. O zaman sen bana aslında arc cos eksi bir bölü ikiyi soruyorsun. E, kosinüs ne zaman eksi bir bölü iki oluyor? Önce bir bölü iki olmasına bakayım. bir bölü ikiyi altmış derecedeyken oluyor ama eksi olduğu için birinci ve ikinci bölgede tanımlıydı. İkinci bölgede bakacağım eksiye. Yani ikinci bölgedeki altmış lazımmış bana. İkinci bölgedeki altmış da yüz seksen eksi altmış gibi düşünebilirsin. Yani yüz yirmi derece olacak. E yüz yirmi derece şıklarda olmaz tabii ki. Ne yapacaksın? iki pi bölü üç radyana bakacaksın. Fx'e sin x demiş e, ve f eksi biri soruyor. Yani bana aslında arc sin bir bölü ikiyi sormuş. Sinüs ne zaman bir bölü iki olur? Tabii ki otuz derecedeyken, yani pi bölü altı olacak. Ceyhan doğru cevap. Gençler bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bunun iki yolu var. Birinci yoluna bakıyorum hemen. Bu uzun yoldur ama en garanti çözümlerden birisidir. Eşittir y diyorum ve e, bunları arc cos'tan kurtulmak için her tarafın tersini aldığın zaman ne oluyor? Kosinüs y eşittir x eksi üç bölü dört oluyor. dördü karşıya çarpma olarak attım. dört cos y eşittir x eksi üç oluyor. At eksi üçü de karşıya. Ne oluyor? dört cos y artı üç eşittir x oluyor. Bu x yalnız kaldığı anlamına geliyor ve f eksi bir x eşittir. Ne olacakmış? dört cos x artı üç. Şimdi buradan aslında bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi dediğin için bunun en geniş tanım kümesine bakıyorum. Nedir? Cos x benim için bir ile eksi bir aralığındadır. dört cos ne olur o zaman? dört cos x dört ile eksi dört aralığındadır. Her tarafa üç eklememi istiyor. Eksi bir, dört cos x artı üç ve yedi aralığı Ceyhan oldu. Dediğim gibi bu birinci yoldu. İkinci yol çok daha basit. Hiç uğraşmıyorum. İkinci yol bile yazmıyorum. Gençler bu benim için tanım kümesi oluyor sonuçta. Tanım kümesi olduğuna göre x eksi üç bölü dört kosinüs ne ile neyin arasında tanımlıydı? Eksi bir ve bir olması gerekiyor.
Abi çok güzel. O zaman birden küçük, eksi birden büyük olacak. dört ile çarptım. Yine aynı sonucu bulurum, haberin olsun. Şimdi gençler on ikinci sorumuza geldiğimizde sonuçta sinüsün sonucunun bir olmasını istiyorum. O zaman buraya ben pi bölü iki diyeceğim. Güzel. O zaman şöyle yapalım mı? Arc tan A dediğimiz ifade K olsun ve arc tan B dediğimiz ifade M olsun. O zaman şuradan şunu bulabilirim ki tanjant e, K eşittir A'ymış ve tanjant M dediğimiz ifade B'ymiş. Peki şuraya K şuraya M dediğim için aslında K artı M'nin doksan derece olduğunu biliyorum. Güzel. Hadi gelin bir çarpalım. Tanjant K çarpı tanjant M eşittir A çarpı B oldu mu? Oldu. Gençler K ve M birbirini doksana tamamlıyorlar. Çünkü toplamları doksan. Mesela düşün. Tanjant otuz ve tanjant altmış olsun. otuz ve altmışın toplamının doksan olduğunu biliyorum ya sonuçta. E tanjant otuz ne mesela? bir bölü kök üç. Tanjant kırk beş ne? Kök üç bölü üç. Yok, kök üç bölü üç değil pardon. Direkt kök üç. E çarparsan bir yap. E çünkü bunlar birbirini doksan dereceye tamamlıyorlar. Yani bu aslında tanjant M dediğin şey aynı zamanda kotanjant K demek. Tan K ile kot K'nın çarpımı bir yap. O zaman diyeceğim ki A çarpı B dediğim ifade birmiş. Sana A'nın B türünden eşitliğini soruyor. At bunu buraya. A eşittir bir bölü B olması gerekiyor. Adana doğru cevap. Şimdi bana arktan üçün alfa olduğunu düşündürüyorum. Yani bu, bu şekilde düşünüyorum. O zaman bana sekant alfayı mı sormuş? Güzel, sekant alfayı soruyor bana. Peki ark tan üç dediğim ifade eğer alfaysa yer değiştir, tersini al yani. Tanjant alfa dediğim ifade üç olur mu? Olur. Hadi gel bir çizelim. Şuraya alfa dedim. Karşım üçmüş, komşum birmiş. Demek ki hipotenüsünde kök on olacak. Alfayı bu şekilde yerleştirdim ve bana sekant alfayı soruyor. Sekant alfa nedir? bir bölü kos alfa demektir. Yani bana kosinüs alfa lazım. Komşu bölü hipotenüsten bir bölü bir bölü kök on olacak. Ters çevirip çarparsam da sonuç kök on olacak. Şimdi gençler bunlara A demek istiyorum ve o zaman şöyle diyeyim mi? Sinüs A eşit iki x'miş ve kosinüs A dediğimiz ifade de x'miş. Bunları gördüm. Peki ben neyi biliyorum? Sin kare A ne demek? Sin kare A dediğimiz ifade dört x kare demek ve kos kare A dediğimiz ifade, daha doğrusu kos kare e, A, yani aynen alfa demeyeyim de A nedir? Benim için x karedir. Gel bunları topla. Sin kare A artı kos kare A eşittir dört x kare artı x kareden beş x kare yapar. Bunların toplamı nedir? bir. O zaman beş x kareye eşit. Güzel. X buradan bir bölü beş olacak karesi ve kendisi de ya bir bölü kök beştir ya da eksi bir bölü kök beştir. Peki gençler arklar diyor. Bu arksinler nedir? Birinci ve dördüncü bölgede tanımlı.
Arkos nedir? Birinci ve ikinci bölgede tanımlı. E biri dördüncü bölge, biri ikinci bölgede olabilir mi x'ler? Olamaz. O zaman diyorsun ki ikisi de birinci bölgede tanımlı. İkisi de birinci bölgede tanımlıysa o zaman bunlar pozitif. Ha, eksi bir bölü beş gitti. bir bölü kök beşmiş. O da kök beş bölü beşe eşit olur. Ve bu soruyla beraber orijinalin sarı testlerini bitirdik. Sırada mavi testler var. Genel tekrar yapacağız. Orada bazı soru tiplerini birazcık daha detaylı ve derinlemesine inceleyeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.